Şimdi yine zayıflarda şöyle pH hesaplamaya devam ediyoruz. sıfır virgül bir molarlık metil amin çözeltisinde bazın iyonlaşma yüzdesini bulmak istiyorum. Gene amonyak gibi bir baz olduğu için. Bakın burada e, hocam reaksiyonu yazmakta zorlanıyoruz diye düşünürseniz bu bir baz ve dolayısıyla H bağlayacaksınız. Bakın iki iken üç yaptınız. Su da bu durumda asit gibi davranacak ve H'ı kaybedecek. Bu şekilde reaksiyonunuzu kolaylıkla yazabilirsiniz. Gene zayıf olduğu için kısmen iyonlaştı. Ürünlerin denge derişimleri bölü giren yaptınız ve x'i iki çarpı on üzeri eksi üç olarak buldunuz. Demin asit için yaptığım işlemi burada baz için yapmış oluyorum. sıfır virgül bir moların iki çarpı on üzeri eksi üç moları iyonlaşmışsa bu bunun yüzde kaçıdır dediğimde değeri bulabiliyorum. Şimdi gelelim şu örneğimize. Burada da iyonlaşma yüzdesini verip K'yı istiyor. Aslında sürekli dolandırıp dolandırıp aynı şeyleri soruyor. Burada tek değerli asit, buna biz monoprotik de diyoruz. Bir yerde görürseniz aklınızda bulunsun. Tek değerli monoprotik, yani bir protonlu asit demek. Bunun yüzde sıfır virgül sıfır biri iyonlaşıyormuş. Hemen sıfır virgül dördün yüzde sıfır virgül sıfır birin normal yüzde hesabıyla buluyoruz. Harcadık. Harcanan kadar da oluşturduk. Buradan ürünlerin denge derişimleri bölü giren yapıyoruz. Bu x'i ihmal ediyorduk biliyorsunuz. Ve buradan Ka değerini dört çarpı on üzeri eksi dokuz olarak bulabiliyorum. Devam edelim. Evet, gelelim nötrleşme tepkimelerimizde. Burayı da çok önemsiyoruz. Aslında bu kısım T Y T açısından da çok önemli bir kısımdır. Asit artı baz, tuz artı su reaksiyonuna biz nötrleşme tepkimesi diyoruz. Asitle baz yan yana geldiğinde kendiliğinden tepkime verdiği için bu tepkimelerin ısı veren olduğunu, bu tepkimelerde elektron alışverişi olmadığını da söylüyoruz. Aslında bu bir yerde bir yer değiştirme gibi de düşünülebilir. Burada net iyon denklemine dikkat edin. Net iyon denklemi asidin H'ı ile bazın O H'ının birleşip suya dönüştüğü tepkimedir. Burada tam nötrleşme kavramı var. Bunu özellikle yazıyorum. Çünkü çoğu öğrenci tam nötrleşmenin pH eşit yedi demek olduğunu zannediyor. Ama tam nötrleşme dediğimiz şey asitle bazın tamamen tepkimeye girmesidir. Yani artansız reaksiyon vermesine biz tam nötrleşme adını veriyoruz. Şimdi burada bir reaksiyonu sizin için yazdım. Bunu siz böyle yazmalısınız. Yani bazdan O H'ı uzaklaştırdığınızı, asitten de H'ı uzaklaştırdığınızı düşünün. Geriye burada magnezyum artı iki katyonu ve fosfat eksi üç anyonu kaldı. Çaprazladığınızda tuzunuzun formülünü yazarsınız ve sonrasında denkleminizi eşitlemiş olursunuz. Çaprazlama kuralını hatırlarsınız. Eğer bir organik anyon yoksa katyonu öne, anyonu arkaya yazarak bunu yapabiliyoruz.
E, tam nötrleşme artansız tepkime demiştim. Bu tepkimeleri yazarak işlem yapabilirsiniz ya da e, bu şekilde e, formülü kullanabilirsiniz. E, formül üstünden de bu işlemi hiç tepkimeyi yazmadan yapabilirsiniz. Şimdi kuvvetli, kuvvetli baz tuzuna nötr tuz, asit ucu kuvvetli, baz ucu zayıfsa asidik tuz, baz ucu güçlü, asit ucu zayıfsa da bazik tuz diyoruz. Eğer iki ucu da zayıfsa neden böyle üç seçenek koydum? Hemen onu söyleyeyim. Kuvvetin bir ölçüsü var biliyorsunuz. yüzde yüz iyonlaşma ama zayıflığın bir ölçüsü yok. Yani yüzde on iyonlaşan da sizin için zayıf olabilir. yüzde otuz iyonlaşan da. Dolayısıyla zayıflarda hangisi baskın geliyorsa onun karakterini taşıyacağını söylüyoruz. Bütün e, tuzlar suda az ya da çok çözünür fakat sadece asidik ve bazik tuzlar suyla tepkime verir. Biz buna hidroliz diyoruz. Özellikle burada tabii e, ihmal etmedim. Örneğini yine koydum sizin için. Hemen e, burada hidroliz olan kısım tuzun zayıf kısmıdır diyoruz. Bakın burada zayıf asit ve kuvvetli bazdan bir K C N tuzu yapmışız. Bu bazik bir tuz. Bunun K artı iyonunun kuvvetli bazdan, siyanür iyonunun ise zayıf asitten geldiğini görüyoruz. Burada tepkimeye giren kısım zayıf uçtur. E, peki hocam bunun nasıl bir davranış sergileyeceğini nereden bileceğim? Şimdi bu tuz bazik olduğu için hidrolizin size O H sağlaması gerekir. Dolayısıyla bu siyanürün de baz gibi davranması lazım. Bronsted-Lowry'e göre H artı alan bazdı biliyorsunuz. Bu şekilde reaksiyonunuzu da yazabilirsiniz. Konjüge asit baz çiftlerinde K ile K B'nin çarpımı bir çarpı on üzeri eksi on dörde eşittir. Burada tesir değerliğini de hatırlatmışım. Tesir değerli asitlerde suya verilen H artı sayısına, bazlarda da suya verilen O H sayısına eşittir diyoruz. Bir de asidik tuz için yapmışım aynı işlemi. Bakın burada amonyum klorür tuzu asidik bir tuz. Burada zayıf bazdan gelen uç amonyum, klorür de kuvvetli asitten gelmiş. Hemen şunu düşünebiliriz. Burada hangi ucu tepkimeye sokacağız? Zayıf ucu tepkimeye sokacağız. Peki hocam ben bu reaksiyonu nasıl yazacağım? Hemen buraya bakıyorum. Diyorum ki bunun karakteri asit. Bunun karakteri asitse bunun asit özellik göstermesi lazım. Bronsted-Lowry tanımına göre H artı veren asitti. Bakın amonyumu H artıyı verdirdiğinizde şurada hidronyumu, yani ortamın asidik olduğunu görebiliyorsunuz kolaylıkla. Ee, Burada sıfır virgül üç molarlık iki yüz mililitre fosforik asit çözeltisini tamamen nötrleştirmek için katı koh kullanılıyormuş. Kaç mol koh gerekir belirleyelim diyor.
Hemen e, N A çarpı T D eşittir M B çarpı T D. Bu sorularda tepkime yazmayı sevmiyorum aslında. Yani hani kolayı varken direkt eşitliği yazabilirim kolaylıkla. Hemen asidimin molünü buluyorum. Tesir değerli üç diyorum. Bazı katı olarak eklediğim için bazın molü çarpı tesir değerliği dediğimde sıfır virgül on sekiz olarak buluyorum. Ya da bütün reaksiyonu yazıp katsayıyı kullanarak da aynı işlemi yapabilirsiniz ama bunlarda ben buna gerek duymuyorum. sıfır virgül bir molarlık dört yüz mililitre sülfürik asit çözeltisini tamamen nötrleştirmek için sıfır virgül dört molarlık Koch çözeltisinden kaç mililitre gerekir? Bunu belirlemek istiyorum. Hemen M A V A çarpı T D eşittir M B V B çarpı T D eşitliğini kullanıyorum. Asit molaritem sıfır virgül bir, hacmim dört yüz, tesir değerliğim iki. Baz tarafına baktığım zaman da molaritesi sıfır virgül dört, hacmini bilmiyorum. Suya bir tane O H verdiği için tesir değerliğinin bir olduğunu söylüyorum ve cevabı iki yüz mililitre olarak belirlemiş oluyorum. Öz kütlesi bir virgül dört gram bölü mililitre olan kütlece yüzde altmış üçlük nitrik asit çözeltisini tamamen nötrleştirmek için iki nokta sekiz molarlık yüz mililitre kalsiyum hidroksit çözeltisi kullanılıyormuş. Kullanılan asit kaç mililitredir diyor. Şimdi ben bu tarz soruları buralarda kullanmayı çok seviyorum çünkü bu formülü hatırlatıyorum. Yani kütlece yüzde geçişlerinde molarite formülü hesaplarken on çarpı D çarpı yüzde bölü M A yapmıştık. Bu formülle molariteyi on dört olarak bulabiliyorum. Sonra da eşitlikte rakamları yerine yazıyorum. Asidin molaritesini on dört bulduk. Hacmi yok. T D'si bir. Ama burada baktığım zaman baz çözeltimin molaritesinin iki nokta sekiz olduğunu görebiliyorum. Onu da yerine yazıyorum. Hacmi de yüzmüş, tesir değerliği de iki. Cevabı kırk olarak bulabiliyorum. Gelelim şu örneğimize. sıfır virgül dört molarlık iki yüz mililitre sodyum hidroksit çözeltisini tamamen nötrleştirmek için dört yüz mililitre H X çözeltisi kullanılıyormuş. Bu çözeltinin pH'i dört olduğuna göre H X'in asitlik sabiti kaçtır? Yani tam nötrleşme ile K A'yı eşleştirmiş olacağım. Önce M A V A çarpı T D eşittir M B V B T D formülünden asidimin kaç molar olduğunu önce bir buluyorum. Bazın sıfır virgül dört olduğunu şuradan görün. iki yüz mililitre baz, T D'si bir. Asitten dört yüz kullanıyorsunuz. Buradan asit derişiminiz sıfır virgül iki çıkıyor. Şimdi sıfır virgül ikinin ne kadarının iyonlaştığını bilmiyorsunuz. Zayıf bir asit bu. Buradan K A x kare bölü sıfır virgül iki oluyor ama pH dört olduğu için sizin H artı derişiminiz yani x'iniz aslında bir çarpı on üzeri eksi dört. Onu yerine yazdığımda K A'yı beş çarpı on üzeri eksi sekiz olarak belirliyorum. Şimdi geldik alttaki örneğimize.
Şimdi artık e, kısmi nötrleşme de olabilir. sıfır virgül bir molar dört yüz mililitre H C L çözeltisi ile sıfır virgül iki molar iki yüz mililitre H C L çözeltisi, şey, e, potasyum hidroksit çözeltisini karıştırıyoruz. Karışımın yirmi beş derecede pH'i kaçtır diyor. Şimdi asitle baz bir araya geldiğinde tepkime olduğunu biliyoruz. Bu da kuvvetli asit, kuvvetli baz nötrleşmesi. Bunlarda en kolayı asidin H'ını bazın O H ile tepkimeye sokmak. Tüm reaksiyonu yazarak da bu işlemi yapabilirsiniz isterseniz ama böyle kolay oluyor. Ee, hemen bunun molünü buldunuz. Bunun da molünü buldunuz. Altlarına yazdığınızda ikisinin de tamamen tükendiğini görüyorsunuz. Bu durumda suyun pH'ını alacaktır. pH yedi olduğunu söyleyebiliyorum. Şimdi aynı şeyi diğeri üstünde yapalım. sıfır virgül bir molar altı yüz mililitre hidroklorik asit çözeltisi ile sıfır virgül bir molar dört yüz mililitre bazımızı karıştırıyoruz, sodyum hidroksitimizi ve karışımın pH'ını bulmak istiyorum. Şimdi ayrı ayrı gene mollerini bulduk, altlarına yazdık. sıfır virgül sıfır altıya sıfır virgül sıfır dört. Şöyle biri bitecek şekilde işlemi yapıyorum. Bu kadar arttı bakın H'ım. Sonrasında bu artan H pH'i belirleyecek. Yani ortam asidik olacakmış. Ee, H artının molaritesini buluyorum. N bölü V yapıyorum ama burada V'yi yazarken toplam hacmi kullanıyorum. Molarite formülü kullandığımda da mutlaka hacmin litre olduğunu unutmuyorum. E, işlemi yaptığımda log iki zaten soruda bana verilmiş. pH'i bir nokta yedi olarak belirlemiş oluyorum.